Bir şey yok. Bende her şey var. Kainatın hakimiyim, He-Man vardı bir ara şey biliyorsunuz. Değil mi? Ne, neyin gücü adına, bir şeyin gücü adına filan diye de nara atıyordu. Şimdi ortalıkta He-Man'ler çok. Hiç hesap sorulmayacak zannediyorlar. Dolayısıyla gurur ve aldanma, hırs ve huysuzluk. İşte burada duygular başladı. Hırs ve huysuzluk, azgınlık, bencillik ve cimrilik. Şimdi değerli dostlar, ben başta dedim ya, bunlar hepsi hevaya bizi zorlayan, adını da heva denen bir şey. İçimizde bu, bizim yapımızda var. Bir de buna şeytanı ekleyin. Şeytan da hep buradan giriyor bize zaten. Dış, efendim, dış e, müdahale şeytandan geliyor. E bir de buna dünyanın çekiciliği, dünya nimetlerinin bize çekici gelmesini ekleyin. İşte bu üç açıdan biz kuşatılmışız. E, ayetler var, kadınlara, oğullara, kantarlarca altında gümüşe düşkünlük vesaire diye devam eden ayet-i kerime var. Şimdi bütün bunlardan sonra değerli dostlar toparlıyorum. Bu imtihan dünyasında başarılı olmak, kabir kapısından elinde diplomayla, iyi bir diplomayla çıkmak, tasdikname değil, diplomayla çıkmak üzere efendim dikkat edilmesi gereken şey nedir diye baktığımız zaman beni şu sayılan şu sayılan heva ve hevese, aceleciliğe, unutkanlığa, düşüncesizliğe, şuna buna iten şey nedir diye kendimize sormamız lazım. Ben cevabı şöyle şöyle buluyorum. Efera eyte men ittehade ilahehu heva. Bir ayet-i kerime var. Heva, hevesini tanrı edineni gördün mü? Tanrı gibi göreni, onun her dediğini yapanı, bütün işini gücünü, planını programını ona göre ayarlayanı gördün mü? Heva, heva. Heva nedir heva? Tutku. Bencilce tutku. Ölçüsüzce tutkudur heva. Tutku aklın işi midir, gönlün işi midir? Hangisidir? Bilgiyle mi alakalıdır, ilimle mi alakalıdır? Heva, duyguyla mı alakalıdır? Duygu. İşte bizim asıl yanıldığımız, kırmızı ışıkta geçtiğimiz yer bence burası. Biz çok duygusal bir toplumuz. Duygusal insanlarız. Her şeye duygularla bakıyoruz. Duygular Akılla işbirliği yapmak zorunda. Dedi ya, size gözler, kulaklar ve gönül verdi diye. Şimdi gözler, kulaklar asıl akla hizmet etmeli. Ama gönül onları esir alıyor. Kendine hizmet ettirmeye başlıyor. Bilgisiz duygu, ilimsiz, düşüncesiz, hesapsız, kitapsız olarak gidiyor. Duygular aklı yedeğine alıyor, alıp götürüyor. Halbuki olması gereken ne? Aklın duyguları kontrol etmesi. Çünkü duygular ölçüsüzdür. Akılda ölçü vardır. Hesap vardır, kitap vardır. Biz burada kaybediyoruz. Onun için Cenab-ı Hak genellikle düşünmüyor musun, akletmiyor musunuz? Akleden, aklını kullanan, ibret alan topluluklarda burada deliller vardır, ayetler vardır diye gönüle hitap etmiyor. Akla hitap ediyor. O duygular, bizim evde bir kedi var şimdi misafir, onda da var. Hakikaten. Değil mi? Analık duygusu, babalık duygusu, sevgi, böyle şımarma, yaranma. Hep duygu. O, onlar da var. Onlar da olmayan akıl. Bizi insan edecek olan akıl, bize hikmeti sağlayacak olan akıl. Dolayısıyla şu duyguları biraz kontrol altına alalım. Burada demiyor ki aklını tanrı edinen, hevasını tanrı edinen diyor. Akıl ölçü koyar, çelişkileri yakalar, terslikleri yakalar. Ama gönül ferman dinler mi? Dinlemez. Sevdi mi? En büyük hataları bile fazilet gibi, maharet gibi görmeye başlar. Öyle değil mi? Gönül gözü kör eder. Biz bu mesele üzerinde biraz duralım, düşünelim diyorum ben. İnsanlık nerede? Duyguda mı, akılda mı? Ben akılda diyorum. E peki tek başına akılla bu iş olur mu? Olmaz. Allah onu da koymuş. Onu bütünlemek lazım. Daha çok söylenecek şey var. İfrat ve tefrit arasında gidip gelme, e, gidip gelmeyi bize efendim e, sağlıyor bu duygulara teslimiyet. Aklı ve iradeyi teslim alıyor ve biz düşünemez oluyoruz. Düşünemediğimiz için de peşine takılıp gidiyoruz. Tabii bu mücadelede başarılı çıkmak, bu hayatta, imtihan hayatında başarılı çıkmak ciddi bir iş. Kolay bir iş değil. Bir bilinç meselesi, bir cehd-u gayret meselesi. Onun için de buna cihat deniyor. Cihad-ı ekber deniyor, öyle değil mi? Bu, bu mücadele. Kendiyle mücadele. Başkasıyla değil. Onun için dönüp kendimize bakalım. İnsanlık benim neremde diye onu soralım diyorum ben. Biraz da böyle anlayalım bunu, cihad-ı ekber meselesini. Özel bir bilinç, takva. Takvayı ben bilinç diye anlıyorum.
Şöyle bir anekdot var. Fi Zilal'in başlarında yanılmıyorsam. Ee, iki sahabi karşılaşıyorlar. Biri diğerine soruyor. İsimlerini hatırlamıyorum şimdi. Uzun yıllar oldu. Takva nedir diye. O da başka bir soru soruyor ona. Diyor ki sen çıplak ayakla bıtraklı dikenli bir tarlada yürüdün mü? Yürüdüm. Ne yaptın? Canım yanmasın diye elinden geleni yaptım. Takva odur diyor. Dedik ya, bizi içeriden kuşatan, dışarıdan kuşatan bir takım bizi saptırmaya, yanlışa düşürmeye, yanlışa sevk etmeye matuf bıtraklar var, dikenler var. Bunlara dikkat edeceğiz, canımız yanmasın diye. Takva bu. Bu bilinç uyanıklığıdır. Gönül uyanıklığı değil. Altını çiziyorum, ısrarla çiziyorum. Bu aklın uyanıklığıdır. Yoksa onlar gönlümüze hitap ediyor bizim. O güzellikler, o kuş sesleri, o cıvıltılar, efendim o karşı cinsin cazibesi aklıma mı hitap ediyor? Bol para sahibi olmak, makam mevki sahibi akla mı hitap ediyor? Duygulara hitap ediyor. Dolayısıyla duyguları kontrol altına almak zorundayız. Biraz daha akıl diyorum. Biraz daha akıl. Ne olur? Düşünelim. Arabayı buraya park ediyorum. Benden sonra birisi gelirse şu araya girebilir mi? yirmi santim daha öne alayım. O gönül işi mi, akıl işi mi Allah aşkına? Akıl işi. Durup bakacağım. Aa, ben kendime yer buldum. O rahat rahat uyuyacağım. Bu gönül işi işte. Akıl, akıl, akıl. Kur'an da bunu söylüyor, akıl da bunu söylüyor. Akıl. Ne olur? İnsanlığı akılda arayalım biraz. İşte hocamın anlattığı anekdot. Akıl işi. Neyi düşündü? Ya biz evdeyiz. İftarda hazırlanıyor. Ama yoğurtçu sokakta. O nerede iftar edecek? Bu düşünme, bu duygu değil hocam. Bu düşüncenin arkasından merhamet diye bir duygu geliyor. Akıl diyorum. İnsanlık akılda. Hangi akılda? Hem maddi alanı gören hem manevi alanla irtibatlı akılda. İşte onun için, işte onun için iman diye bir mesele karşımıza çıkıyor bizim. Onu da söyleyip bitireyim. Ee, daha uzun gidecek. Ee, dağıtacağız. Soru cevap olursa açarız. İman nedir? Akıl işi midir, gönül işi midir? Bizim modern felsefecilere, modern bilimcilere sorsanız iman gönül işidir. Bilim akıl işidir. Ben diyorum ki yanlış. İman akıl işidir arkadaş. Bilmeden inanılmaz. Bildiğin bir şeyin doğruluğundan, hakikat olduğundan, gerçek olduğundan emin olduğun zaman onun adı imandır. Bilgi olmaktan çıkar. Biz bilgiyle değil imanla yaşarız. Niye şurada değil de burada oturuyorsun? E burada oturmam daha doğru diye inandığın için oturuyorsun. Bildiğin için değil, orada da oturabilirsin.
Niye şu tercihte değil de bunda bulunuyorsun? Bu tercih benim için daha doğrudur, daha yararlıdır, daha faydalıdır diye inandığın için öyle yapıyorsun. Bildiğin için değil, birçok şeyi bilirsin ama onlar içinden inandıklarını uygularsın. İnsan bilgi varlığı olduğu kadar inanma varlığıdır. İnanma nedir? Kabaca ben şunu söylüyorum. Diyorum ki inanma akılla gönülün izdivacının çocuğudur. İşte ona Kur'an kalbi selim diyor. Kalp. Kalp duygu değil. Kalp duygularla aklın bütünleşmesi, ahenk içinde olması, olması gerektiği gibi olması meselesidir. Akılla gönül izdivac ediyor. Onların bir çocuğu var. Onun adı inanma, iman. Akılsız inanma olmaz. Yani bu hurafeyi de, modern hurafeyi de defterimizden silelim diyorum ben. Daha ne söyleyeyim bilmiyorum. Uzatsam çok uzayıp gidecek. Ben burada noktayı koyayım. Ee, çok alışık olmayan şeyler söyledim ben biraz. Ters laflar ettim işin doğrusu. Ama bu tersliği biraz daha açabiliriz. Sorular gelirse yolumuza devam edebiliriz. Ben şimdilik teşekkür ediyorum sabrınız için, ilginiz için.
Sayın hocamıza bu değerli ve aydınlatıcı konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Hocamıza sahneden inmeden önce plaketini takdim etmek üzere İlim Yayma Cemiyeti Edirne Şube Başkanı Sayın Ataman Alkan'ı buraya davet ediyorum.
Ben soru bekliyordum, plaket geliyor. Yok mu sorusu olan var mı? Buyurun.
Muhterem hocam, izin buyurursanız iki sualim olacaktı. Ee, ilahi kudreti algılamak ve muhafaza etmek bağlamında gönül yerleştirilmesi gereken bir yere sahip mi? İkincisi, e, e, felsefe yani hikmet bilgisini ünsiyet sahibi olan insanı algılarken dinden ve dolayısıyla vahiyden farklı düşünmediğini ifade ettiniz. Bu bağlamda bir günceleyebilmek e, konusunda da olmak üzere ilahiyat fakültelerinden bu felsefenin kaldırılması veya e, fakültelerimizde felsefe biliminin zait gibi algılanmasının e, algılanması bağlamında bir iki e, ifade kullanır mısınız? Bu tartışmalara bir katkıda bulunmak bağlamında teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum. Ee, soruyu soran hocamızı da ben size tanıtmış olayım. İlahiyatın sunumu gibi de olsun bu. Ee, hocamız İlahiyat Fakültemizin Dinler Tarihi hocası. Uzun yıllar müftülük filan da yaptı. İşte birkaç haftadır aramızda. İnşallah onlardan da e, istifade edeceğiz. Hepsi sizin huzurunuza çıkacak. Sohbetler yapacak, dersler yapacak. Belki Selmiye kürsüsüne çıkacaklar, bilemiyorum artık nasıl bize, size ulaşırlar. Değerli hocam, e, dinin ilahi kudretin algılanmasında gönülün yeri dediniz. E, ben de zaten dedim ki iman e, hem günlük hayatta şu ya da bu davranışı sergilememiz